İyi dikkat ediniz. Bunun için bunun için vazelinden yararlanacağız. Vazelini güzelce eriteceksiniz. Vazelin bakın böyle katıdır, piyasadaki vazelinler katı. Biz bunu kaynayan iki çorba kaynayan suyun üstüne koyduk böyle.
Suyun içine.
O hemen yumuşuyor. Yumuşadıktan sonra çok dikkat edin. Bunun içine bir tatlı kaşığı kantaron yağı, bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı, bir tatlı kaşığı at kestanesi yağı, bir tatlı kaşığı da okaliptüs yağı. Kardeşler, Allah bu at kestanesinin içine bir nimet koymuş.
Yazıyor mu?
Hemoroidin en büyük ilacı. Şimdi ben size önümüzdeki günlerde at kestanesi yağı da yapacağım.
Hemen tekrarlayalım bir daha.
Sokaklardaki at kestanelerini toplayınız. Evet.
Hemen tekrarlayalım. İki çorba kaşığı vazelini erittik.
Tekrarla.
Erittikten sonra içine bir tatlı kaşığı at kestanesi yağı koyduk. Bir tatlı kaşığı kantaron yağı koyduk. Bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı koyduk. Bir tatlı kaşığı da okaliptüs yağı koyduk. Karıştırdık. Karıştırdıktan sonra şimdi soracaklar Feridun Bey. Bunu nerede tutacağız?
Hemen anlatıyorum. Bu dışarıda da durabilir.
Yazabildiniz mi? Tamam.
Cam bir şeyin içine koyun, çok rahat bir şekilde durabilir. Hiç bozulmaz. Gayet iyi olur. Buzdolabında da durabilir ama dışarıda da durabilir. Şimdi biz ne yapıyoruz? Sıcağa oturduk ya. Sıcaktan kalktık. Sıcaktan kalktıktan sonra bu kremden alıyoruz. İyi dikkat edin böyle. Elinize eldiven giyiyorsunuz. Bu poponuzun bu kenarlarını iyice sürdükten sonra yavaş yavaş bu memeyi ova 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 bunu pıt diye bu içeriye koyuyorsunuz. Bazen bu çok ağrılı olur, yapamayabilirsiniz. O zaman eczanelerde bir de ağrı kesici kremler vardır böyle. Onunla bunu karıştırınız. Bu tedavi edici, o da ağrıyı kestiği için çok rahat yapabilirsiniz. Bazıları çok hassas olur, dokunamazsınız. O zaman o ağrı kesici kremden de gerekir. Eczanelerde satılır. Onunla beraber ovun. Size garanti veriyorum, ferahlık verecek, sizi rahatlatacak çok özel bir krem. Ne var içinde bir daha söyleyelim.
At kestanesi yağı,
Kantaron yağı, at kestanesi yağı, üzüm çekirdeği yağı, okaliptüs yağı.
okaliptüs yağı,
Okaliptüs yağı ferahlık veriyor. At kestanesi yağı orayı rahatlatıyor. Kantaron yağı yaraları geçiriyor. İmzalı senet veriyorum. Çok rahat edecek, çok güzel bir krem.
imzalı senet. Peki, <laughs> geliyor hanımefendi.
Lütfen bunu yapınız. Lütfen bunu uygulayınız. Çok ferahlayacaksınız.
Her gün mü yapacak bunu?
Çok bravo.
Bu işlemi?
Her gün sürecekler.
Öyle mi?
Mesela çok özür dilerim.
Her gün sürecek.
Şimdi dur, her gün sürecek. Tuvalete git.
Sıcaktan sonra yapacak.
Tuvalete gittiniz.
Hı hı.
Tuvaletten çıktınız. Hemen bu kremden sürünüz oraya biraz. Hemen sizi rahatlatacak. Çocuğunuzda var. Sürebilir miyim? Sürebilirim. Hamileler sürebilir mi? Sürebilir.
Evet o.
Hamilelerde hemoroid artar. Neden?
Ve çok güzel kokuyor.
Karnına bu kadar kocaman çocuk bindiği için oradan baskı yapar. Aşağıdan bu hemoroidleri çıkartır. Göbeğe olanlarda hemoroid olur.